Teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz. Selamünaleyküm kıymetli başkanlarım, hoş geldiniz. Tekrar başkanım hoş geldiniz. Kamu görevlileri konfederasyonları ve sendikalarımızın kıymetli genel başkanları, kamu kurum ve kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, kıymetli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada memurlarımızı ve memur emeklilerimizi doğrudan ilgilendiren sekizinci dönem toplu sözleşme görüşmelerinin önemli bir aşaması için bir araya gelmiş bulunuyoruz. bir Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde başlattığımız toplu sözleşme sürecinde Memur Sen Konfederasyonu, sendikalar, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız, Hazine ve Maliye Bakanlığımız, Strateji ve Bütçe Başkanlığımızın temsilcileri ile ilgili kamu kurum ve kuruluşlarımızın temsilcileri bir araya gelerek yoğun bir mesai yürüttüler. Bundan sonra da yürütmeye devam edeceklerdir. beş Ağustos'ta tamamladığımız ön müzakere toplantılarında on bir hizmet kolu ile kamu görevlilerimizin geneline ilişkin tekliflerini ayrıntılı bir şekilde değerlendirdik. Yetkili konfederasyon ve sendikalarımızdan toplamda bin kırk sekiz teklif geldi. Bu teklifler ön müzakerelerde ayrıştırıldı ve şu anda bin yüz yedi madde üzerinden müzakerelerimizi sürdürüyoruz. Toplu sözleşme süreci bildiğiniz gibi alın terinin, emeğin, adaletin ve hakkaniyetin masada vücut bulduğu bir süreçtir. Sendikalarımızın kıymetli başkanları, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde AK Parti'nin iktidara geldiği iki bin iki yılından bu yana özellikle kamu görevlilerimizin ve emeklilerinin ekonomik, sosyal ve özlük haklarında son derece önemli değişiklikler hayata geçirilmiştir.
Çalışanlarımızın refahını sürekli arttıran, vatandaş odaklı, demokratik ve sosyal devleti esas alan yönetim anlayışının temsilcisi olarak, AK Parti olarak kamu çalışanlarımız, memurlarımız ve memur emeklilerimiz için gelecekte yapacağımız hizmetlerin de en sağlam teminatı olduğumuzu özellikle vurgulamak isterim. Hepinize Türkiye yüzyılına yakışan bir kamu personel sisteminin inşası nedeniyle şimdi ve bundan sonra yapacağınız her türlü katkı için ayrıca teşekkür ediyorum. <clears throat> iki bin iki yılından bugüne kadar tüm çalışanlarımızın haklarında tarihi iyileştirmeler yaptık. Sosyal diyalog mekanizmalarını hep açık tuttuk. Bu mekanizmaların gerçekleştiği masalarda dayatma değil, istişare anlayışıyla hareket ettik. Çünkü biliyoruz ki katılımcı yönetim anlayışı çalışma hayatımızın en önemli güvencesidir. Bugün burada <clears throat> genele ilişkin müzakerelerde maaş artışlarına ilişkin ilk teklifimizi kamuoyuyla paylaşmak üzere huzurlarınızdayız. Teklifimiz iki bin yirmi altı yılı ilk altı ay için yüzde on, ikinci altı ay için yüzde altı. iki bin yirmi yedi yılı ilk altı ay için yüzde dört ve ikinci altı ay için yüzde dört şeklindedir. Bu teklif henüz ilk teklifimizdir. Memurlarımıza toplu sözleşme sürecimiz devam ediyor. İnşallah Türkiye Yüzyılı vizyonumuzla Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde eserlerimizle, projelerimizle her zaman emeğin ve emekçinin sesi olmaya devam edeceğiz. Bakanlık olarak çalışma hayatında özellikle kamu hizmetlerinin sunumunda verimliliği, kaliteyi, disiplini ve başarıya odaklayan projeleri hayata geçirmeye devam edeceğiz. Amacımız mali disiplin ile maaş dengesi arasında optimum noktayı bulmak, hem ülke ekonomisinin sürdürülebilirliğini hem de çalışanlarımızın refahını birlikte temin etmektir. Refahı tabana, tabana yayarak geçici değil, sürekli bir kalkınmayı hedefliyoruz. İnşallah sizlerle birlikte gece gündüz demeden çalışarak, üreterek, hizmetlerimizi sürekli geliştirerek, emeğimizin karşılığını alarak vatandaşlarımıza hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu vesileyle tüm kamu görevlilerimizi, emeklilerimizi, sendikalarımızı ve burada bulunan siz değerli temsilcilerimizi saygıyla selamlıyorum. Müzakerelerimizin hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Katılımınız için de her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi Kamu Görevlileri Sendikaları Heyeti Başkanı Sayın Ali Yalçın'a çok kısa bir söz vermek istiyorum.